Ey gidi canlarım, herkese selam olsun. Herkese selamlar, hayırlı akşamlar. Ben az önce yatak odasında unutmuşum telefonu. Telefonla aradı beni. Hanımefendi bizim buralı. Nerede, hangi tarafta duruyorsun ki sen?
Giresun Yedikaya'da oturuyorum ben.
He, bir kız bana su doldurmuş, getirmiş bacım. Şeyden, yayladan, yayla suyu mu?
Camili köyünden doldurdum.
He, Camili köyündeyse yayla yolu.
Yani köy suyu.
Evet, ben çeşmeden su içiyorum demiştim ya. Anam gör, neyse bak şunları getirmiş. Allah razı olsun.
Artık Allah ne verdiyse.
Allah razı olsun.
Fazla olsa da fazla getirsen ben yine getiririm sana.
Ay gerçekten şok oldum. Hiç haberim yoktu. Sen bana telefon açtın, hiç haberim yoktu.
Yok, haber etmedim ki, ben öyle çıktım geldim, biliyorum.
Evet, hiç haberim yoktu canım benim.
Biliyorum biliyorum. İnşallah dedim evdedir dedim. Çıktım geldim.
Sen beni Allah'tan bak benim telefonu iki kere mi çaldırdın sen beni?
Almıştım ben senin telefonu ya daha önce.
He, iki kere mi çaldırdın?
Bir kere çaldırdım, cevap vermeyince bir daha çaldım.
Hemen cevap verince ikinci kez çalınca veriyor çünkü o yüzden.
<laughs> Öyle mi? Ay.
He, ben de içerideydim canlarım, uzanıyordum. Öyle ayağımı hareket ettiriyordum. Artık ayağım çok ağrıyor. Ben gene azıcık buna oturayım, azıcık yürüyeyim. Çünkü gerçekten daha adım atacak derman yok.
Ya ama biraz düzelmiş ayağım. Çok kötüydü.
Şeye gitmem lazımmış kız, kemikler tutmuyormuş.
Şey, fizik.
Fizik tedavi özele gitmesi lazımmış. Onun da seansı 800 liraymış.
Hı hı. O çok pahalı ya. Esra abla sen ona nasıl gideceksin ya?
Ben nasıl gidebilirim ona? Nasıl gidebilirim? Diken gibi ayağım, diken gibi.
Ay sen ona nasıl gideceksin? Ah ah.
Bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum. Beni devlette yer yok 6 aya kadar.
Devlette de yer yok. Ha, bileyim bileyim. Annemi biz de götürdük de yer bulamadık.
He, yer yok.
Annem de oldu ameliyat Ali Doğru'ya da dizinden. Ama fiziğe gönderdi ama maalesef yer yok.
Hatta benim doktor dedi ki, ameliyat olduğum doktor, özel fiziğe git o zaman, özel hastaneye git dedi bana.
Evet. İşte özelde çok işte.
Ayağım için çünkü o da çok pahalı. Ben ne yapacağım ben bilmiyorum.
Çok pahalı. Bize İnşallah, inşallah.
Allah büyüktür, yar ve yardımcımız olsun. Bak bunu şimdi sen getirdin ama Allah sana kulağına fısıldadı götür diye.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yoksa herkes her şeyi mesela görüyor ama bazı insanlar hatta oraya yazıyor ki biz kendi derdimizle seni mi düşüneceğiz?
Her şey vesile Allah. Tabii ki, tabii ki.
Oysa ben orada dertleşiyorum.
Tabii ki, tabii ki biliyorum.
Senin onlar da yazıyorlar ki en sonunda yorumu kapattım.
Allah
Baktım abuk subuk yorumlar çok var bugün.
ya elinden geldiği kadar hani fazlasını da yapamıyorsan yapamayabilirsin.
Kapattım. Kız Allah razı olsun.
Değil mi? Ne geliyorsa elimizden.
Kız o mesela bak neler birazdan canlarım birazdan bakarız.
Yani elimden gelse daha fazla getirsem. He.
Ekmeğe kadar getirmiş. Hele şu suyu doldurup getirmen hani yayladan.
Suyu suyu. Evet, ta şimdi köye gittim eşimle.
Tabii tabii yayla suyuna o farklı bir şey.
Vallahi buz gibi buz gibi su.
Allah razı olsun.
He.
Allah ne muradın varsa versin.
Dede sen muslukta, ben de musluktan içemiyorum ya. Dedem Esra abla da içemezdir. Götüreyim dedim ya.
Hem o musluk suları kireçli ya.
Sen kireçli, evet evet.
Doktora ben sormuştum yıllar önce, vücuda o da kireç yapıyormuş.
Maalesef maalesef ben de içemiyorum.
O çünkü o kireci şeyler tam böyle sağlatamıyormuş.
Evet evet aynen öyle.
Ciğerler, akciğer hani akciğer.
Aynen öyle. Aynen. Ya bir çay yapıyorsun da demlik ne oluyor? Bembeyaz oluyor.
Evet, evet işte.
Şey ben yine sorarım sana suyun bittiği zaman ben alırım yani. Hiç sıkıntı yok.
Kız anam canım benim Allah'ım.
Çünkü şey köy suyu yani.
Allah razı olsun. Köy suyu zaten en sağlıklısı köy suyu.
Vallahi biz de köyden getiriyor. En sağlıklısı.
Biz şeylere de ne koyulduğunu nereden bilelim?
Yani ben de köyden alıyorum. Hiç suya para vermiyorum.
Tabii tabii canım.
Hep köyden alıyorum. Esra ablacığım eşim beklerdir.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Ben gideyim.
Tamam canım, Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol.
Allah sen de emanet ol.
Bir gün sana geleceğim abi. Önümüzdeki hafta içi falan boş mu? Evde oluyorsun değil mi sen?
Ben hep evde olayım ama kalkamayayım ayağa bile.
Ben sana gelecektim. Bir fırsatını bulamadım. Temizlik için gelecektim de.
Oy canım benim.
Hafta içi falan bir şey yaparsam sana alo derim tamam mı?
Canım benim çok sağ ol.
<laughs> Geleceğim aklımdasın yani.
Ay çok duygulandırdın beni bak şimdi.
Tamam mı?
Çok sağ ol.
Pazartesinden sonra sana alo diyeceğim.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Tamam canım.
<laughs> Bak abone olun diye çocuğuma da bak yavruma. Torunuymuş, torunuymuş.
Evet torunum benim bu.
Ey gidi. Kızdan mı?
Kızdan. Benim bir kızım var başka yok.
He. Kendi kız dedim ben dedim ki kadına. Yavrum maşallah dedim sen daha şey gibisin. Sen daha dedim gelin gibisin.
Evet.
Torunuymuş maşallah.
İşte küçük evlenince öyle oldu ya.
Senin adın ne yavrum?
Ebrar.
Ebrar. Senin adın neydi?
Benim adım Fatma.
Fatma ha. Yazıyı doğru yap.
Evet evet.
Fatma soy ismi bende kalsın.
Ha, Fatma.
Yazıyordu.
Evet.
Tamam.
Tamam Esra ablacığım. Allah'a emanet ol.
Tamam ben canlarım ben öpeyim.
Tamam.
Öpeyim canlarımı öyle göndereyim.
Ay, ay canım.
Canlarım buradaki canlarımdan müsaade istiyorum. Ay Allah razı olsun kadına bak ya. Ya ummadığın yerden işte bak. Hiç aklıma gelmezdi bismillah ekmek. Ben kendim şey yapamadım ama çocuk getirdi aklıma kadar. Şunu içeri götürürüz de. Yavrum bir de bir azımı çoğa tuttu. Allah'ım razı olsun. Ne muradı varsa versin. Ay var içeri. Ay bu ne komposto. Salça. Ay bu ayağım. Kız buzluktan da fasulye getirmiş bak. Buzluktan. Dur sana açayım. Bak.
Bak. Allah'ım razı olsun. Şeker, pirinç, tuz, şehriye, fasulye, bulgur, mercimek 2 tane, nohut ve domates. Ay, Allah ne muradı varsa versin hiç. Bir telefon geldi son anda, demek ki ikinci kez de çaldırdı. Duydum. Aa, Fatma soy ismi de yazıyor orada. Demek ki daha önce, ay hatırladım ya ben bunu. Bir gün bu temizlikçi işi vardı. Ev temizleme işi. Başka bir yerden hani temizlikçi almıştım da <coughs> evde bir Batu'yla horona kalkmışlardı. <laughs> Yani bir şey oluşmuştu, bir kaos, macera. Sonra bir ara oğlum benim yanıma, benim oğlum da benim yanımdaydı hatta, o da şahittir. Kapıdan geldi, Esra abla dedi, nasılsın dedi. Ben dedi, benim evimi bilirmiş, ben senin numaranı almaya geldim dedi. İşte o zaman aldı numarayı. Ben sana dedim müsait bir zamanda, kendi de temizliğe gidiyordu o zaman, ben temizliğe gidiyorum dedi. Ben sana geleceğim, ben senden para pul istemeyeyim dedi bana. İşte o zaman. Bu buraya yeni geldiğim eve, hani ameliyattan yeni geldiğim zaman. Allah razı olsun, o zaman numaramı vermiştim. Bizzat gelip evi biliyormuş, bizzat gelip evden kapıdan geldi aldı. Ve ben geleceğim dedi sana temizlik yapmaya geleceğim dedi. Hiçbir şey de istemeyeyim senden dedi. Ay Allah razı olsun. Böyle insanların şeyini nasıl öderim? Arkadaş nasıl öderim? Allah razı olsun. Ne muratlar varsa versin, dua ile öderim. Kimisi de tutmuş yazmış, yorumu kapattım o yüzden. Tutmuş yazmış ki ben dün akşam hani konuşma yaptık ya çocuklarla birlikte. Ben şey derdim, hani dertleşmek amaçlı insanlarla, yani beni sevenlerle, o da oraya yatmış. Millet senin derdini dinlemek zorunda mı? Millet seni izlemek zorunda mı? Yahu yazmak zorunda mısın sen? Sen oraya yazmak zorunda mısın? Milletin adına niye konuşuyorsun? Kendi adına konuş, yazma.
En sonunda böyle saçma sapan yorumlar gelmeye başladı. En sonunda yorumu kapattım. Sinirlendim. Yani ya rahat edeceğim azıcık, benim ayağımın sancısından ölüyüm ben. Bir de onlarla uğraşayım burada. Abuk subuk kelime bekleyeyim ya. Yorum bekleyeyim. Kanalda bekleyeyim ya. Üzmeyin beni bak. Ha bunda yürürken yürürken daha artık yürüyemem. Buna geçtim gene. Acıdan kesiliyor gene. Allah'ım sen iyi et yarabbim. Özel şeye gitmek lazım. 800 lira diyor. Ben ne yapayım bilmiyorum. Çok sızlıyor. Çok çok çok. Allah'ıma hamdolsun, şükrolsun. Sürekli bana şöyle şey yapıyorlar. Şükret, şükret. Zaten şükredeyim. Rabbim şükrettiğimi görmüyor mu bak? Ne kadar dua edeyim bak. Bu gelen Rabbimden değil midir? Rabbimden değil de kimdendir bu gelen? Kimdendir? Biz dün akşamki o, yani öğlen paylaştım o videoda da söyledik. Dün akşam konuşmuştuk, onu çekmiştik. Bizler illaki burada konuşurken, ben konuşurken size hem dertleşiyorum hem de sadece evinizde hazır şeyiniz zaten vardır. Açın. Müsait değilseniz de açın, bırakın, izleyin. Bana iyilik yapmak isteyen dedim. Bunu söyledim. Bunun karşılığında o kadar kötü kelimeler yazılmaya ne anlamı var? Millet, herkes senden kötü. Herkes senden iyi mi var? Ya ben şimdi ne aş istedim, ne yemek istedim, ne şey istedim. Sadece evinizde hatta söyledim ki internetiniz vardır, ev internetleri, telefon internetinden demiyorum. Çünkü biter, kendinize kadardır. Ev internetiniz olanlar rica ettim ki bir kenara bırakın işiniz varken de. Hani bana bir yardımcı olmuş olursunuz. Burada sakat ve hasta bir kadına, üstelik de tek başına yaşayan bir kadına, bu kadar borcu harcı olan bir kadına da izleyerek ya da izlemesen bile bırak bir kenara kalsın, o dönsün, bana onun şeyi olur, katkısı, geliri olur. Bunu söylemek istedim. Ben akşam da bunu söyledim zaten. Kimsenin cebinden ya da kimseden maddi olarak bir şey istemedim ki ben. Onlar oraya sanki yani senin için çalışıyor millet. Bundan sonra şöyle böyle, ay neler yazılmış ya. Ne saçma şeyler yazılmış ya. Sen bu internet evinde gene çalıştırıyorsun ki canım benim ya. Peki sen milletin adına niye konuşuyorsun? Millet kendi adına konuşamıyor. Ben sevenlerime konuştum. Beni sevmeyenlerime, kötü yorum yazanlara konuşmadım ki ben. En sonunda yorumu kapattım. İyi insanlarımdan da özür diliyorum. Ne yapayım? Üzgün olmak istemiyorum. Zaten canım yanıyordu. Bunları da yavaş yavaş toplayayım. Kim toplayacak, götürecek şimdi bunu içeri? Mecbur hep arabayla taşıyacağım ben. Buradakileri Batu taşıdı.
Dolaba yerleştirdi. Şu suyu koydu. Şimdi ayağımı şok yapacağım çünkü 3 gündür ayağımı iki gündür, bugün de üçüncü gün şok yaptırmıyorum. O yüzden ayağım hep uyuşuk. Çorbayı da kaynatayım ki. Tabi bu dün değil evvelsi gün yaptığım çorba. Bunu da listire koyayım, şey yaparım. Süzülsün, kızartırım. Evet. Biraz sıcak suyu koy. Buraya da şunu koyalım. Köy şeyi hem de bak yemyeşil. Nereye götür? Giresun köy çangal fasulyesi. Buzluğa koymuş ve getirmiş. Sağ olasın. Evet, buzu da şuraya koydum. Anam ayağım. Ay buz gibi. Ay. Bu arada bunu kızartmayacağım. Bunu kavuracağım. Ya da bilmiyorum, patatesli yemeğini yaparım ama şimdilik acıktım ve bu tas küçük <laughs> yakından şey yapıyorum. Başka hiçbir şey yemeyeceğim. Sadece bir tas çorba içeceğim. Evet canlarım, yüz yüze selamlar tekrar. Gördünüz. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Gerçekten şok oldum. Birden böyle arayıp da kapıyı açar mısın demesi. Allah razı olsun. Evet, çorbamı yedim. Fasulyeyi sonra kızartırım. Ayağımı şey yaptım. Bir kat birlikte zaten yerleştirdik şeyle, Batu'yla. Birlikte dolaba, yani o yerleştirdi, ben de tabii ki durmuyorum. Ama benim ayağım çok sıkıntıya soktu beni. Sıkıntıya soktu beni çünkü basamıyorum şimdi gene. Tutuldu gene. Gene sandalyeye kaldım. Baktım yürüyemiyorum, eziyet çekeyim, gidemiyorum. Kadının kapısını açmaya gidemedim. Mecbur baktım Batu kendi odasında duymadı. O bana telefonla aç dedi ya kapıyı. Batu'ya çağırdım çağırdım duymadı. Duymadığı zaman mecbur sandalyeye atladım gittim. Sandalye dışarıdaydı ama gelirken de getirememiştim. Gelememiştim daha.
Çok uyuşuk ve her tarafına diken batıyor. Hani çok uyuşuk. Bastığımı hissetmiyorum bile. Özel bir şeye gitmem lazım. Allah'ım sen yardım et. Sen yardım et ya Rabbim. <sighs> Ne yapayım canlarım ya, ne yapayım ya. Ya. İnsanlar da böyle bir insana, ben kendi canımla uğraşayım. Ben kendi sıkıntımla uğraşayım. Böyle insana vuracak yer arıyorlar. Hemen bugünkü videoya ya ne bu ya? Ne bu saldırılar ya? Ne bu saldırı? Ben derdimle uğraşayım. Ben sıkıntılarımla uğraşayım tek başıma. Ben şeyle uğraşayım. Kimisi değil damadından al, kimisi çocuğuna. Herkes kimseden bir şey istenmiyor. Ben zaten sizlerden de bir şey istemedim ki canlarım. Beni sevenlerime dertleştim ben. Ben dediğim gibi beni sevmeyen gidip gelip de niye oraya yazıyorsun? Gelip öyle ben senin cebinden bir şey mi istedim ya da kimseden bir şey mi? İzleyin. Yani izleyin dedim. Bana böyle yardımcı olun. Ben de size dualarım eksik etmem. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizin sayesinde borçlarımı ödüyorsam, bir lokma boğazımdan bir şey geçiyorsa hepinizin sayesinde. Allah razı olsun ama iyiler iyiler sayesinde. Kötü insanlar da anında zaten her yerde var gerçi. Anında onlar atlayarak geçerler. Bir yerde rast gelirler. Oradan cımbızla bir şey çekerler, gelip oraya yazarlar. Olmasın, yapmayın ya, yapmayın. Kurban olduklarım ya. Ne diyeyim ben, ne diyeyim bacım. Daha bir şey demeyeyim. Neyse ben hepinizi öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Çünkü ben bugün bayağı bir rahatsızım. Bayağı bir rahatsızım. Ayağımdan rahatsızım. Sıkıntıya girdim. Bunaldım. Sıkıldım. Ayağımdan niye geri gidiyor diyeyim her gün. Bir gün iki gün basayım, ondan sonra basamayayım. Bu da benim zoruma gidiyor. Bugün ablamla konuştum. Ey gidi ablam da. Bana telefon açmış, açtı. Köye gitmiş. Köyde bir borusu morusu patlamış Necla ablamın. Ey gidi ben değil. Neler çektim, neler çektim. Allah yardımcın olsun, neler çektim. Kader'i araştırttırdım. Kader dedi, abi kent hastanesinde var dedi. 800 lira her girişte giriş alıyorsun. 800 lira veriyorsun. Giriyorsun dedi. Çaresizlik bu işte. Allah vermesin. Kimseyi vermesin Allah böyle bir şey. Ayağımdan korkum, elim yüreğimde. Pat pat patırıyor yüreğim. Ayağımdan korkuyorum ki bir şey olacak, sakat olacağım. Doktorun dediği beynime geliyor, aklıma geliyor. Ondan sonra Yürüyeyim yürüyeyim sonra yürüyemeyeyim. Sonra acı çekiyorum. Dizler kapaklar tutmuyor. Allah sen yardım eyle ya Rabbi. Neyse ben sizlere çok öpüyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Biraz daha uzanacağım. Çünkü çok konuşamayayım da çok stresliyim. Çok sıkıldım. Çok çok korkuyorum.